Gizli özlemlerimiz ne kadar gizli kalmalı? Bu soru çok derin bir sorudur. Bazıları, gizli özlemlerini açığa vurmanın özgürlük ve mutluluk getireceğine inanır. Bazıları ise, gizli özlemlerini saklamanın daha güvenli ve sorunsuz olduğunu düşünür. Peki, hangisi doğru? Verilebilecek kesin bir cevap yok. Her insanın gizli özlemleri farklıdır ve bunları paylaşmanın sonuçları da değişir. Bazı durumlarda, gizli özlemlerimizi açığa vurmak bizi daha mutlu ve tatmin eder. Bazı durumlarda ise, gizli özlemlerimizi saklamak bizi daha huzurlu ve rahat hissettirir. Önemli olan, gizli özlemlerimizin bizi kim olduğumuzdan uzaklaştırmamasıdır. Gizli özlemlerimiz, hayatımızın bir parçasıdır ama hayatımızın tamamı değildir. Gizli özlemlerimizi ne kadar gizli tutacağımıza veya ne zaman paylaşacağımıza kendimiz karar vermeliyiz. Gizli özlemlerimizi yönetmenin en iyi yolu, kendimizi tanımak ve kabul etmektir.